Su, toprak, rüzgar ve insanın yarattığı mucize. Dünya sekizinci harikasına kavuşuyor. Arapapıştı Kanyonu. Bu öykü toprağın, suyun, rüzgarın ve insanın el ele vererek yarattığı mucizenin öyküsüdür. Bu öyküye toprak bereketini, su hırçınlığını, rüzgar esintisini, insan emeğini ve medeniyetini katıyor. Toprak, su, rüzgar ve insanın binlerce yıllık dostluğudur asıl bu öykünün mutlu sonla bitmesine neden olan. Bu öykünün kahramanları doğadır, tarihtir. Heraklius, Afrodisyas, Karya, Ziatis, Makedonya Kralı Büyük İskender'dir. Bu öykünün yakın tarihe damgasını vuran kahramanları ise Akçay, Kemer, Körteke, Bozdoğan, Karacasu ve Aydın'dır. Her öyküde olduğu gibi bu öykünün de bir baş kahramanı vardır. Arapapıştı. Kemer Barajı'nı besleyen Akçay'ın Aydın, Denizli, Muğla sınırlarının kesiştiği noktada binlerce yıl içerisinde özene bezene ortaya çıkardığı Arapapıştı Kanyonu, üç yüz seksen metre yüksekliği ve altı kilometreye ulaşan uzunluğuyla barındırdığı doğal ve tarihi güzellikleri, bin bir çeşit çiçeği ve canlı türleriyle adeta saklı bir cenneti andırıyor. Milattan sonra yedinci yüzyılda Bizans hükümdarı Heraklius döneminde Afrodisyas'ı doğu yönünden istila etmeye çalışan Arap ordularının karşısına muhteşem bir kale hendeği gibi dikilerek şaşkına çevirdiği için yerel halk tarafından yakıştırılan ve Arapların şaşırıp kaldığı yer anlamına gelen Arap Apıştı'dan aldı adını. Rüyaları süsleyen bir cennet. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun kararlılıkla üzerinde durduğu projelerden biri olan Arapapıştı Kanyonu Ekoturizm Projesi hayata geçiyor, saklı bir cennet olmaktan çıkıyor ve dünya sekizinci harikasına kavuşmuş oluyor. Tarih ve doğa iç içe. Bu proje sayesinde yeni keşfedilen, gizemini koruyan, antik dönemin en çarpıcı örneklerinden biri olan ve milattan önce beşinci yüzyılda Persler tarafından inşa edildiği belirlenen kaya mezarları, Üç Kuleli Körteke Kalesi, Roma-Bizans döneminin tarihi kalıntıları ve gizli manastırlar gün yüzüne çıkıyor.
Yer yer on iki metreye kadar düşen kanal genişliğiyle adeta kendisini beyaz atlı prenses saklayan masal prensesinin boynundaki gerdanlığı andıran Arap Apıştı Kanyonu, bir dünya mirası olarak insanlığın paylaşımına sunuluyor. Bu proje tamamlandığında ne mi olacak? Bir turizm cenneti haline gelecek. Doğa severlerin buluşma noktası olacak. Bölge halkının kalkınmasına katkı koyacak Arap Apıştı Kanyonu. İnsanların kamp yapacağı, teknelerle dolaşacağı, kuş seslerine cennette miyim Allah'ım haykırışlarının karışacağı yerin yüreklerdeki adı olacak Arap Apıştı Kanyonu. Ve Arap Apıştı Kanyonu için verilebilecek tüm cevapların toplamı şu iki kelimeyle hak ettiği değere ulaşacak. Dünya mirası.